Merhaba çocuklar. Bugünkü dersimiz hayat bilgisi, konumuz da kültürel ögelerimiz. Kültürel ögelerimizi konuşmamız için önce bizim kültür kelimesiyle ilgili biraz konuşmamız gerekiyor. Kültür kelimesi deyince bizim aklımıza ne geliyor? Kültür ne demek? Kültür demek çocuklar bizim geçmişten, yani dedelerimiz, onların dedeleri, atalarımızdan, yani geçmişten günümüze kadar gelen onların neleri olabilir? Düşünce şekilleri olabilir, yaşayış biçimleri olabilir, sanat, sanat eserleri olabilir, yaşadıkları yine aynı şekilde yedikleri yemekler olabilir. Bunların geçmişten günümüze yansıması, bizim de hala bunu devam ettirmemiz bizim kültürümüzdür. Kültürümüzü yansıtmamızdır. Şimdi kültür deyince benim aklıma hangi kelimeler geliyor? Öncelikle ben onları yazdım. Bir bakalım. Kültür deyince benim aklıma ne gelmiş? Düğünlerimiz gelmiş. Düğünlerimiz bizim kültürümüzü yansıtır. Düğünlerimizde olan takı takma, beraber oynama, yan yana gelme, hediyeleşme vesaire, bunlar bizim kültürümüzü yansıtır. Yine aynı şekilde yemeklerimiz, bakın çocuklar. Ee, şöyle, tabii ki şöyle bir durum da var. Yemeklerimiz deyince bizim bütün Türkiye, yani bütün ülke olarak aynı kültür yok, aynı yemekler yok. Bizim ülke içinde de farklı kültürlerimiz var. Karadeniz bölgesinin daha farklı yemekleri var. Doğu Anadolu bölgesinin daha farklı yemekleri, Güneydoğu Anadolu bölgesinin daha farklı, Ege'nin daha farklı yemekleri var. Bunlar da yine bizim kültür öğelerimizden biridir. Türkülerimiz bizim kültürümüzü yansıtır. Aynı şekilde geçmişten günümüze kadar gelmiştir. Bize bir mesaj verir, bir şeyler anlatır türkülerimiz. Giyinme şekillerimiz kültürümüzü yansıtır. Halk oyunları, bunları biliyorsunuz. İşte şalvardır, kaftandır, bindallıdır vesaire giyip oyunlar oynarız değişik yörelere ait. Bunlar da bizim kültürümüzü yansıtır. Dini ve milli bayramları kutlamamız, coşkuyla davranmamız, orada yaptığımız şeyler de bizim yine kültür öğelerimizdendir. Masallarımız da aynı şekilde kültürden gelir. Gelenekler ve göreneklerimiz de bizim kültür öğelerimizdir. Şimdi bu kelimeler içinde bunların hepsi yabancı olmadığınız kelimeler ama gelenek ve görenek kelimesinde belki biraz takılmış olabilirsiniz. Gelenek neymiş? Bakalım hemen. Gelenek, geçmişten günümüze taşınan alışkanlıklar. Yine aynı şekilde atalarımızdan bize doğru gelen, bizim de hala yaptığımız alışkanlıklarımızdır. Nedir? Beraber sofraya oturmak. Örnek, bunlar bir gelenektir. Görenek neymiş? Bir şeyi ailemizden gördüğümüz gibi yapmaktır. Bu da bizim göreneğimizmiş. Gelenek ve göreneklerimiz toplumda birlik ve beraberliğin, huzur ve barış ortamının oluşmasına katkı sağlar demiş. Gelenek ve göreneklerimiz bizim yazılı kurallar değildir. İlla bunları yapmak zorundayız. Biz bunları yapmazsak bir yaptırımı var, bir suç işlemiş sayılmayız. Ama biz bunları toplum tarafından dışlanırız. Bunları yapmalıyız. Huzurlu ve barış dolu bir ortam olsun istiyorsak biz bunları yaparız zaten. Bizim başlıca kültürel ögelerimiz nelermiş? Bunlara bakalım çocuklar.
Yöresel kıyafetlerimiz. Bizim yöresel kıyafetlerimiz bindallı, kaftan, şalvar ve benzeri. Yine dediğim gibi her yöreye ait e, bunlar değişiyor. İşte kiminin örtü takma şekli değişiyor, kiminin kolu, kiminin eteğinin e, şekli, üzerindeki baskılar değişebiliyor. Türkülerimiz yine bizim e, başlıca kültürel ögelerimiz. Buna e, örnek vermedim çünkü birçok örnek verebiliriz. Daha sonra sizden isteyeceğim. Türkiye örnek bir tane öğrenmenizi isteyeceğim. Düğün ve kına gecelerimiz bizim kültürel ögelerimizmiş. Nedir? Takı takma. Düğünlerde takı takılır. Kına yakılır geline. Bu da bizim yine kültürümüzü yansıtır. Bu başka bir ülkede yoktur. Yani düğün, kına vesaire onların da kendilerine ait farklı bir kültürleri, farklı gelenek ve görenekleri vardır. Halk oyunlarımız bakın mesela Karadeniz'de horondur. Doğu Anadolu'da halay, Ege'de zeybek, bakın Kafkas ve benzeri diye yine e, değişik halk oyunlarımız var. Bizim el sanatlarımız kültürümüzü yansıtır. Halı dokumacılığı. Eskiden tabii insanlar bunu kazanç sağlamak olarak, meslek olarak yapıyorlar. Şu an biraz daha bizim artık kültürümüzü yaşatmamız adına yaptığımız bir etkinliktir. Çinicilik aynı şekilde. Ee, yine bu böyle tabakların üzerine değişik işlemeler vesaire yapılarak e, günümüze gelmiştir. Yemeklerimiz, birçok yemeğimiz var. Ülkemiz bu anlamda da zaten ünlüdür. E, yine aynı şekilde bölgelerimizde farklı farklı yemekleri vardır. Bakın ben iki üç tane örnek yazmışım. Ne demişim? Baklava, lahmacun, kebap. Bunlar bizim yani Türkiye'ye ait olan yemeklerdir ve dünyaca da bilinir, ünlüdür. Sporlarımız yine atalarımızdan yani geçmişten günümüze gelen sporlarımız var. Şu an belki çok revaçta olup çok sürekli yapılan sporlar değil. Bir kısmını duydunuz, belki duymadınız ama bunlar bizim ata sporlarımız. Ve biz bunları yansıtmak için her yıl belirli şölenler yapılıyor. O şölenlerde de etkinlik olarak düzenleniyor zaten. Bakın neymiş? Cirit, yağlı güreş, at biniciliği. Bunlar da bizim sporlarımız. Başka ne örneğimiz varmış bakalım hep beraber. Gelenek ve göreneklerimiz. Gelenek ve göreneklerimiz nelermiş? Bakın sünnet düğününe katılma, asker uğurlama, hacca gidip gelenleri ziyaret etme, cenaze evini ziyaret etme, hasta kişileri ziyaret etme, dini bayramlarda büyüklerimizin elini öpmek, bayramlıklarımızı giymek. Dikkat ettiyseniz gelenek ve göreneklerimizin aslında bir ortak amacı var gibi duruyor burada. Nedir bu da? Toplumda birliği sağlamak, beraberliği sağlamak, beraberce dayanışma ve yardımlaşma içinde olmak. Bunlar bizim için, toplumumuz için önemli, sürdürmemiz gereken, siz büyüdüğünüzde de sizin çocuklarınız daha sonra sizden gelenlere de yine yansıtmamız gereken, öğretmemiz gereken gelenek ve göreneklerimizdir. Örneğin bizim Ee, şimdi size de ben daha sonra soracağım tabii. Herkes kendi e, kendi şehrinin yani memleketinin kültürel öğelerini bana söyleyecek ama mesela nedir Türkiye'de düşünelim. Kayseri'nin mantısı ünlüdür. Gaziantep'in baklavası çok meşhurdur. Adana'nın kebabı çok meşhurdur. Kahramanmaraş'ın dondurması aynı şekilde çok ünlüdür. Başka yerlerde de vardır ama o bölgeninki ünlüdür. En güzeli oradadır. Meşhur odur. Dediğim gibi bakalım şimdi ne demişiz? Aşağıdaki görsellerde kültürümüze ait olanları işaretleyelim demiş. Bakalım kültürümüze ait olanlar hangileri? Birinciye bakıyoruz. Ee, resim neymiş? Lahmacun. Diğeri de hamburger. Bizim kültür, biz hamburger yemiyor muyuz? Evet yiyoruz. Tabii ki de var. Birçok hamburgerci var. Ama asıl bizim, bize muhtemelen başka bir ülkeden gelen bir yemek. Bizim kendi kültürümüzle ilgili olan lahmacundur. Aynı şekilde bakalım diğer tarafa. Nedir bizim kültürümüze ait olan? Bakın gördüğünüz gibi bizim e, Türk askerlerimiz var burada. Kendi üniformaları vesaire. Burada da bakın farklı bir ülkenin askerleri var. Bizim kültürümüze ait olan burasıdır. Diğer resme bakalım. Biraz önce size bahsetmiştim. Sporlarımız deyip yağlı güreş. Bakın bu yağlı güreştir. Bu da tekvandodur. Türkiye'de de yok mu tekvando? Var ama bize farklı bir ülkeden gelen, onların kültüründen gelen bir spordur. Bizim kendi kültürümüze ait olan sporumuz yağlı güreştir. Diğer tatlıya bakalım şimdi. Nedir bu? Baklava. Bu da herhalde bir çeşit sütlü ve meyveli vesaire bir tatlı, bizim ülkemize ait değil. Bizim ülkemize ait olan nedir tabii ki de baklava dünyaca da meşhurdur. Birçok e, dünyada yabancı gelen yabancılar da bilirler. Diğerine geçelim. Bakın yine hani halk oyunlarından vesaire kıyafetlerimizden bahsetmiştik ya. Bunlar da bizim kıyafetlerimizle ilgili olan, bize ait olan budur. Bakalım müzik aletlerimiz de var çocuklar. Gitar, bağlama. Bize türkülerimiz bizim çok ünlü olduğu için bağlamadır bizim için. Diğerine bakıyoruz. Boğaz Köprüsü'nü görüyorsunuz. Diğeri de yine yabancı ülkedeki Eyfel Kulesi'dir. Hangisidir bize ait olan? Boğaz Köprüsü'dür. Bizim mimari yapılarımız da bizim kültürümüzü yansıtır. Saraylar, camiler, kervansaraylar vesaire, bunlar da bizim yine kültürümüze ait olan, geçmişten izler taşıyan yapılardır. Bunlar da bizim kültürümüzü yansıtır. Hatta İstanbul bu anlamda çok zengin bir şehir. Bunu da biliyorsunuz zaten. Diğerine bakalım nedir? Çok iyi tanıdığınız üzere Nasrettin Hoca. Ee, diğeri de sanırım Red Kit herhalde o da. Bizimle ilgili olan, yani bizim kültürümüze ait olan kimdir? Nasrettin Hoca'dır.
Merhaba çocuklar. Dersimiz hayat bilgisi, konumuz kültürel ögelerimiz. Şimdi öncelikle kültür nedir? Önce bir bunu konuşalım bakalım. Daha sonra kültürel ögelerimizi de öğreneceğiz. Diğer videoda anlatmıştım ben size. Çok kısa tekrardan bahsedeceğim. Daha sonra defter özetlerimize bakacağız nelermiş. Kültür bizim geçmişten günümüze, yani atalarımızdan günümüze kadar gelen onların düşünce yapıları, onların yaşayışları, onların sanatsal özellikleri, belki yaptıkları binalar, yapılar, bunların hepsinin bizim günümüze kadar gelmesi ve biz bunları hala onlara örnek alarak devam ettirmemiz ve bizden sonra gelen nesillere aktarmamız kültürümüzdür bizim. Şimdi bizim belirli kültürel ögelerimiz vardır. Bakalım bunlar nelermiş? Ne demiş kültürel ögelerimize? Bir topluma ait düğünler. Bunlar kültürel ögelerimiz. Yemekler, masallar, türküler, halk oyunları, ahlak kuralları, dini ve milli bayramlar, giyinme şekilleri, gelenek ve görenekler bizim kültürümüzü oluşturur. Nedir düğünler? Her ülkenin çocuklar, hatta her ülkenin demeyeyim, bizim şu an Türkiye içinde bile bölge bölge düğünlerde farklı gelenekler ve görenekler vardır. Bunları uygularlar. İşte takı takmadır, beraber gelin ve damada yardım etmek adına zaten takı onlara takılır. O düğünde ikram yapılması, beraber kutlamalar yapılması, bunlar bizim geleneklerimiz, yani kültürel ögelerimizden biri. Aynı şekilde yemekler nedir? İşte örnek vermiştim size, demiştim Kayseri'nin mantısı, Antep'in, Gaziantep'in baklavası, Adana'nın kebabı, Kahramanmaraş'ın dondurması, bunlar da bizim yine kültürel öğelerimizdir. Yani Türkiye deyince şu an yabancı birine sorduğunuzda derler ki Türk kahvesi, baklava. Neden? Çünkü bunlar bizim kültürümüze ait olan yemeklerdir. Masallarımız yine geçmişten günümüze e, aktarılarak bize gelen değişik masallar, türkülerimiz aynı şekilde bağlama eşliğinde birçok türkücümüz vardır, ünlü. Bazen dinliyorduk sınıfta, bunu hatırlarsınız. Türkülerimiz de bizim kültürel ögelerimizden biri. Halk oyunlarımız, bizim birçok halk oyunumuz var. Bu anlamda Türkiye kültürel olarak çok zengin bir ülke. Nedir halk oyunlarından da? Ha, yine değişir. Doğu Anadolu'nun halayı meşhurdur. Ege'nin zeybeği meşhurdur. Karadeniz bölgesinde horondur oranın yöresel oyunu. O meşhurdur. Yine bu şekilde bölge bölgede değişebilir. Ne demişiz? Ahlak kurallarımız vardır bizim. Nedir bu ahlak kurallarımız? E işte anayasada yoktur. Yani sen bunu yapmadığında sen suç işleyip sayılıp bir ceza almazsın. Ama toplum tarafından kınanırsın, dışlanırsın. Yanlış bir şey yapmış olursun bu ahlak kurallarına uymadığında. Nedir bu? İşte e, düzgün konuşmak, yani küfür etmemek, büyüklerimize saygılı olmak, sofraya aynı anda oturmak, yere tükürmemek, bunlar bizim ahlaki kurallarımızdan bazılarıdır. Dini ve milli bayramlar da bizim kültürümüzü yansıtır. Oradaki işte kutlamalarımız, Beraber olmamız, hep beraber toplumca birlik ve beraberlik içinde olmamız, giyinme şeklimiz demiş çocuklar. Yine geçmişten günümüze gelen değişik giyinmelerimiz vardır. İşte şal vardır, kaftandır vesaire. Bunlar da bizim yine kültürümüzü yansıtan öğelerdir. Ve gelenek ve göreneklerimiz demiş. Yine geleneğin tanımını yapmışım. Demişim ki geçmişten günümüze taşınan alışkanlıklarımız, göreneklerimiz de bir şeyi ailemizden gördüğümüz gibi yapmaktır. Demiş ki çocuklar, aynı ülkenin farklı bölgelerinde farklı yemek türleri, farklı halk oyunları, farklı gelenek ve görenekleri görebiliriz. Biz peki şunu mu yapmalıyız? İşte ben Ege'liyim ama Doğu Anadolu'ya gittiğimde onların oyunları nedir? Halaydır, bizim zeybektir. Aa, ben bunu hiç beğenmiyorum, ben bunu sevmiyorum. Hayır, bizim farklı kültürlere de saygı duymalıyız. Aynı şekilde onlar da bize saygı duymalıdır. Çünkü bizim ülkemiz bir e, kültür, kültürel olarak çok kaynaşıktır. Birçok kültürü yansıtır. O yüzden farklı kültürlerle de saygımızı hiçbir zaman e, eksiltmeyeceğiz. Ne demişiz? Kültürel öğelerimize örnek verelim demişiz. Yöresel kıyafetlerimiz neymiş bunlar? Bindallı, kaftan, şal var. Düğün ve kına gecelerimizde takı takma, kına yakma yapılır demişiz. Halk oyunlarımız nelermiş? Horon, halay, zeybek, Kafkas ve birçok daha var benim yazmadığım. Bakın el sanatlarımız, halı dokumacılığı, çinicilik. Bunlar eskiden tabii meslek olarak yapılıyormuş halı dokumacılığı ve çinicilik ama şu anda yine de devam etmektedir. Turistik özellikle bölgelerde yabancılara yani turistlere sattığımızda bizim için iyi bir gelir kaynağıdır. Aynı zamanda kültürümüzü devam ettirmemiz açısından da bizim için faydalıdır. Yemeklerimiz yine ünlü olan yemeklerimiz lahmacun, baklava, kebap ve bir daha birçok ünlü. Türkiye bu anlamda çok zengin bir ülkedir. Birçok yemek kültürü olarak çok zenginiz. Birçok yemeğimiz var çeşit çeşit. Sporlarımız bakın çocuklar neymiş? Cirit, yağlı güreş, at biniciliği. Bunlar da bizim atalarımızdan günümüze gelen ata sporları da deriz biz bunlara. Günümüze gelen sporlarımızdır. Gelenek ve göreneklerimiz neymiş? Sünnet düğününe katılma. Nedir? Yine birlik, bakın beraberlik ve dayanışma, mutlu olan, mutlu zamanlarında yakın çevremizin, akrabalarımızın yanında olmak, asker uğurlama, hacca gidip gelenleri ziyaret etme, cenaze evini o acılarını yaşarken üzüntülerini paylaşmak adına onları ziyaret etme, yine hasta kişileri ziyaret etme, dini bayramlarda büyüklerimizin elini öpmek, bayramlıklarımızı giymek de bizim yine kültürel ögelerimizdir. Başka bir ülkede bizim belki e, hasta kişiye git gidilmiyordur. Çünkü yanlış sayılıyordur, ayıp sayılıyordur, farklı olabilir. Onların kültüründe bize ters gelen şeyler olabilir. Her ülkenin farklı farklı kültürleri vardır. Bunu unutmayacağız. Aşağıda istenilen yere siz de kendi kültürünüze ait örnekler yazın demiş buraya. Kendi, nedir sizin kendi yeriniz? Karadeniz'desiniz. Yemeklerinize örnek nedir orada? İşte e, Karadeniz'in en ünlü yemeği nedir? Sarmaları vardır onların.
Değişik. Bunu yazabilirsiniz. Müzik aletleri, işte sporları, halk oyunları, gelenek ve göreneklerine üçer tane değişik örnek vermenizi istiyorum burada. Hepiniz kendinize ait, kendi memleketinize ait üç örnek vermenizi istiyorum. Doğru ve yanlışlar demişiz. Bakalım. El sanatları milli kültürümüzü oluşturan ögelerden biridir. Kesinlikle doğru. El sanatları bizim geçmişten günümüze gelen milli kültürümüzü oluşturan bir, hatta çok önemli bir öğedir. Bu doğrudur. Düğünler genellikle tiyatro salonlarında yapılmaktadır. Hayır, bizim düğünlerimiz genellikle düğün salonlarında yapılır. Bu yanlış bir bilgidir. Farklı kültürden insanlara saygı duymamız gerekir. Kesinlikle bizimle aynı düşünmek, aynı kültüre sahip olmayan, farklı kültüre sahip olan insanlara da çok saygı duymalıyız. Pizza bizim kültürümüze ait bir yemektir. Hayır, pizza bizim kültürümüze ait değildir. Pizza İtalya'nın kültürüne aittir ama bizim tabii ki de farklı kültürlerden etkilenip de bizim ülkemizde de biz şu an pizza yemiyor muyuz? Tabii ki de yiyoruz, seviyoruz da. Ama bizim ülke, bizim kültürümüze ait bir yemek değil. Kültürel ögeler geçmişten günümüze kalan değerlerimizdir. Kesinlikle doğrudur ve bizim de kendimizden sonra gelen nesillere aktarmamız gereken değerlerimizdir. Ne demiş bir diğerinde? Kayseri mantısı, Gaziantep baklavası meşhurdur. Evet, Kayseri'nin mantısı meşhurdur. Gaziantep'in de baklavası meşhurdur. Bu da doğru bu bilgi. Okçuluk atasporumuzdur. Evet, okçuluk da bizim geçmişte atalarımızdan gelen bir sporumuzdur. Bağlama bizim kültürümüze ait bir tatlıdır. Bağlama bir tatlı değildir, bir müzik aletidir. Yanlış bir bilgidir. Mimari yapılar da kültürel mirasımızın bir öğesidir. Evet, mimari yapılar da biraz önce söylemiştim diğer videoda. E, camilerimiz, saraylarımız, birçok yapımız, bunlar da bizim yine kültürel mirasımızın bir öğesidir ve çok önemlidir. Özellikle korumamız gereken birçoğu zaten müzedir. Gidip onları ziyaret ederiz, gezeriz, görürüz. Bizim kültürel açıdan bize zenginlik katan, geçmişten günümüze gelen ve aynı şekilde koruyup geleceğe aktarmamız açısından çok önemli öğelerdir. Futbol bizim kültürümüze ait değildir. Evet, futbol farklı, yabancı bir ülkenin gelen bir spordur bizim ülkemizde. Şu an hani çok ünlüdür, çok seviliyordur ama bizim kültürümüze ait değildir. Ülkemizde farklı kültürden insanlar yaşar. Bizim ülkemiz bu anlamda çok zengin bir ülkedir. Birçok farklı kültürden birçok insan bizimle yaşar. Son olarak kültür deyince aklınıza gelenleri yazın demişim. Ben buraya on tane sizden istemişim. Neler yazarsınız? Zaten bir iki videoda da anlattığım şeyleri artık gördünüz. Düğünler, kına geceleri, yemeklerimiz, müzik aletlerimiz, giyin kıyafetlerimiz, halk oyunlarımız, sporlarımız, yaptığımız sporlar, bunların birçoğunu buraya yazabilirsiniz. Bunlar da yine bizim kültür öğelerimizdir. Evet, bu dersimizde bu kadar. Görüşmek üzere çocuklar.